Havas Gözü kanalından herkese selamlar olsun arkadaşlar. Bugün çok kıymetli bir konudan bahsedeceğiz. Masada görmüş olduğunuz kağıtlar bakım kağıtları. Dostlar ben daha çok ortada bir kaos varsa, bir sıkıntı varsa, ne bileyim giderilmesi zor bir durum varsa, artık nasıl nitelendirirsek, yani buna benzer durumlar varsa ben sorun nedir onu çözmeyle alanımda uzmanım. Yani şu şekilde söyleyeceğim. Genelde hayat mantalitem de böyle zaten. Şimdi bir evlilik düşünün. Atıyorum Ahmet ve Neslihan kardeşimiz. Evliliklerinde sürekli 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 kavga. Bir yerde arkadaşlar kavga varsa bir ekonomiksizlikten, yani kısaca diyeceğim fakirlikten ve bir diğeri iletişimsizliktendir. Yani üçüncü, dördüncü etkenler vardır. Bunlar ayrıdır. Sosyal etkenleri var, çevre etkenleri var. Ama ilk iki neden budur dostlar. Şimdi bu kardeşlerimiz bir hacı hocaya gidiyor. Kendilerini metafizikçi, havasçı vesaire diye tanımlandıran kişilere gidiyor. Yani bu kişiler diyor, o kardeşim sizde büyü var. Sizde bilmem ne büyüsü yapılmış, size şu olmuş filan. Kardeşimiz daha beter korkuyor. Yani diyor sonra hocam nasıl yapacağız filan. Şu kadar şu kadar şu kadar bir meblağ. Ondan sonra işlemi yapacağız. Aranızdaki sorun, sıkıntı neyse giderilecek. Kardeşimiz de bir anlık gaflete düşüyor. Yani bizim ofisimiz var arkadaşlar. Yani biz şehirler arası da geziyoruz. Büyü bozma, musallat tedavisi üzerine vesaire. Bir musallat tedavisine gittiğimizde o arkadaşımızla orada tanıştık. Anlattı durumları vesaire. Biz de bakımları yaptık. Hali hazır <laughs> şekilde yani kardeşimiz şaşırıyor falan. Normaldir. İlk defa gördüğü, duyduğu şeyler. Yani velhasıl konuda almasın. Bu kardeşimiz sağa sola gidiyor. Ne bileyim çare arayışında. Yani tamam ilişkide tek taraflı bir hata yoktur. O da haksızdır. Eyvallah ama ortada bir sorun var. Bu sorunun giderilmesi lazım. Şunu da yaparsak olmaz. Kardeşim sen haklısın, sen haksızsın. Sen atıyorum kadınlığını yapmadın, sen erkekliğini... Böyle şeyler de yok. Demek istediğim dostlar, bir sorun varsa ben oraya daha çok ilerlerim. Şimdi bakım olayında da şu var. Biz kişilere A'dan Z'ye önce bir geçmişten birkaç örnekleri vererek ilmimizi ispat ederiz. İlmimizi ispat ettikten sonra kişinin bir nebze olsun bize inancını sağladıktan sonra, yani inançtan kastım şu arkadaşlar. Şimdi sen bir arabayı tamirhaneye götürüyorsun. Adam diyor ki sana yaparım yaparım yaparım. Ama o adam sana şunu dese örnek, sen bu bujiyi arkadaşım 2 ay önce mi değiştirdin veya bir ay önce mi, örnek veriyorum. Değiştirdin mi dersen ki sen de değiştirdiysen ne dersin? Aa bu usta biliyor dersin değil mi? Bizim de gayemiz o. Yani sizleri anlayabiliyorum. Çünkü neden derseniz piyasada piyasa olarak nitelendiriyorum. Çok özür dilerim anlayın diye. Piyasada öyle bir hale geldi ki yani kişiler, şahıslar artık Devletin mi buna bir el atması lazım, ne bileyim kişilerin mi uyanması lazım, onu siz daha iyi bilirsiniz. Bununla ilgili çok güzel videolar çekeceğim. Yani 16 yaşındaki çocuktan tutun 80 yaşındaki adama kadar hep sağcı hoca olmuş. Emin olun biri bile Fatiha'yı okuyamaz. Ama sarı cübbeyi giyen, önüne tripodunu kamerasını alan öyle bir şekilde tribüne oynuyor ki, öyle bir şekilde hacı hocayım diyor ki haddi hesabı yok. Adam boş bir köye gitmiş, terk edilmiş köy, cin padişahı yanıma geldi diyor. Ya kardeşim, Allah bilir kaç yıl önce terk edilmiş bir köy. Cin niye bassın yani orayı? Anlatabildim mi? Yani böyle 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 insanların algılarıyla oynuyorlar demek istediğim. O adam algıyı veriyor. Hayatında bir sıkıntı oluyor. Tak, bu hoca çözer. Çözemiyor kardeşim. Senin ümitlerini yıkıyor. Ümitlerini, sen ümidini satın alıyorsun yani. Düşmüşsün bir ümit olsun diye elini Allah'a açacağına gidiyorsun o adama para verip işim düzelsin diyorsun. Bakın arkadaşlar, ben alanımda hiçbir zaman hoca olarak kendimi nitelendirmem. Bir ne bileyim hüddam, metafizik uzman, o şu. Ben hiçbir şekilde alanımda kendimi bu gibi kelimelerle, laflarla nitelendirmem. Bu masada gördüğünüz kağıt sizin için Arapça veya İbranice karışık şeyler duruyor değil mi? Siz uzaktan baktığınızda diyeceksiniz ki aa yeni bir hoca vesaire. Ben hoca değilim arkadaşlar. Ben psikoloji alanında düşündüm daha çok. Alanım gereği. Sizin durumunuz neyse, büyü bozma üzerine olsun, musallat tedavisi üzerine olsun, nazar tedavisi, ne bileyim bakım üzerine olsun vesaire. Bana ne için başvurduysanız ben sizin o konuda size yarenlik edecek arkadaşınızım. Net. Hiçbir şekilde. Yani ben hocam kelimesinden bile haz almayan bir insanım. Neden derseniz, yani öyle bir şekilde kirlediler. 5 kuruş para için insanların umutlarını aldılar. Kul hakkı nedir bilmez hale geldiler. Allah korkusu nedir bilmez hale geldiler vesaire vesaire. Yani özellikle ve özellikle şunu da çok iyi bilin arkadaşlar. Bağlama işlemlerini tamamen ve tamamen safsatadır. Hiçbir şekilde itibar etmeyin. Bir olayda bir kaos, bir sıkıntı varsa arkadaşlar orada çözülmeyen bir durum vardır. Bu durumu nasıl çözeceksin? Desteklerle. Ne bileyim manevi olarak kendini geliştirerek, ne bileyim maddi olarak geliştirerek vesaire. Ama dışarıdan birisi gelecek, sana işlem yapacak falan. Aa benim iş. Tamamen Yumurcak TV'deki bir senaryo bu. Size net diyorum. TRT Çocuk'taki senaryo. Sen tırnağın olsa kafanı, kelini kaşırsın yani. Geçin o işleri arkadaşlar. Anlatacağım ilerleyen zamanlarda. Velhasıl bu kardeşimiz gidiyor. Sizde büyü var vesaire diyorlar. Biraz parasını alıyorlar. Biraz ümitlerini alıyorlar. Hiçbir sonuç elde çıkmıyor yani. Yine aynı kavga, yine aynı kavga. Şimdi ebced hesaplarını yaptık. Bunları size detaylı anlatacağım bu bakımları. Çok kısa şurayı anlatacağım.
Ebced hesaplarını yaptık. Çıkan ayetlerin tasvirlerini vesaire hesaplamalarını da yaptık. Kişilerin üzerinde hiçbir şekilde yani anlayacağınız tarzdan konuşuyorum. Kişilerin üzerinde hiçbir şekilde büyü, sihir, musallat yok. Sadece ve sadece nazara tabi. Nazar da haktır arkadaşlar yani. Nazara tabi ve iki tarafın da aşırı derecede birbirine baskınlığı var. Geçmişten gelen nazarlar var, soydan gelen. Ve aşırı derecede dediğim gibi birbirlerine baskınlar. Biri A dese diğeri B diyor. O B dese öbürü C diyor. Yani böyle böyle kader saati dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Onların da hesaplamalarını yaptık vesaire. Bunları size çok çok detaylı anlatacağım her harfini ilerleyen videolarda. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Bu sefer ne oluyor? Sen kardeşimize ne yapacaksın? İlişki adına bir nevi olması gerekenleri sen o kardeşimize söyleyeceksin. Öncelik ve öncelik maneviyatında örnek eksiklik varsa bunları giderilecek. Maddiyatında eksiklik varsa giderilecek. Ne şekilde? Atıyorum işiyle ilgili tavsiye, ne bileyim işi kötüdür, dıştan bir göz olarak yine bir tavsiye vesaire. Yani yeri gelecek sen bile cebinden para vereceksin. Demek istediğim şu dostlar. Konu başka yerlere gelmesin. Yani benim mantığımda şu vardır. Bana başvuran eli boş dönmez. Anlatabildim mi? Olması gereken de budur. Yani bunun hesabı benden çıkar. Bana selamünaleyküm dediğinizde benim üzerime bir yük binmiştir. Çünkü ben kendimi burada bir arkadaş, bir psikolog, bir hoca vesaire nasıl nitelendirirseniz o şekilde videolar çekiyorsan ve sen de bana yazıyorsan ve bunun içinde karşılığında örneğin ne bileyim bir maddi veya manevi olarak bir bedel ödüyorsan bir iş için ben bunu ödemek zorundayım. Anlatabildim mi yani? Paradan kastım o. Neyse arkadaşlar, bakımı yapıyoruz yani hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Dedim yani kardeşim bir bakalım evinize. Tedaviye gitmiştik. Yakınmış. Baktık. Bir sıkıntı yok, tertemiz. Yani tamamen aralarındaki sürtüşmelerden, ilişkilerini, özelini kaybetmelerinden, birbirlerine saygısını kaybetmelerinden ve dostlar unutmayın ama unutmayın. Bir ilişkide, bir arkadaşlıkta saygı bittiyse her şey bitmiştir. Ne bileyim, mutfağınız güzel olabilir. Çok çok özür dilerim. Yatağınız güzel olabilir. Her şeyiniz, gezmeleriniz, aklınıza ne gelebiliyorsa. Ama saygı yoksa hepsi boştur. Bir yere kadar o ilişki devam eder. Anlatabildim mi? Yani velhasıl bakımımızı vesaire yaptık. Biz bu kişilere yıldız yükseltme dediğimiz bir işlem var. Çok çok etkisini gördüğümüz, aldığımız bir işlemdir. Kişinin de manevi bizim ona söylediğimiz şeyler var. Zikirler, tesbihatlar, namazlar vesaire. Kişi de bunu manevi olarak da kendi işlemi desteklediği için aralarında bir sorun kalmıyor. Minimalize seviyeye iniyor. Bakın dostlar, sorun tamamen bitiyor değil. Hiçbir şekilde imtihan bitmez. Sadece ve sadece minimalize seviyeye geliyor. Bakın, bir bağlama işlemi için bana birisi başvurmuştu. Dedik ben çocuklarım için katlanıyorum hocam. Tamam, ne yapabiliriz?
Anladığım kadarıyla dedim ne sen ne eşin. İkiniz de kayda değer bir sorununuz yok. Muhataplığım da yok sizle. Benim derdim çocuklarla dedim. Çünkü sorunu dinleseydiniz anlardınız beni. Velhasıl ne yapabiliriz dedim. Yani sorun ne dedim. Eşin sana ne şekilde şikayet ediyor veya sen eşin ne şekilde şikayet ediyorsun. Bana elle tutulur bir sebep göster dedim. Bir bakım yaptık tabii ki, yoktu onlarda da bir şey. Onlar da <laughs> dolandırılıyor. Velhasıl yaptık yani bakımımızı, konuşuyoruz. Şu oldu bu oldu vesaire vesaire vesaire. Dostlar, geçmişten gelen adaklar var. Birbirlerine karşı saygıları yok. Bir evde Kur'an namaz okunmuyorsa o evden hayır, bereket, ihsan beklenmez. Hiçbir şeyleri yok. Fani üzerine bir ilişki. Yani bazı şeyler söylenmiyor. Çocuğun doğumuyla ilgili bile yine sıkıntılar var. Bunlar olduğu sürece istediğiniz büyücüye gidin. İstediğiniz hacı hocaya gidin. Tövbe haşa, yani çok güzel şefaatler alın. Bir şey yapamazsınız. Gerçekçi olun arkadaşlar. Bakın bir sıkıntınız oluyor. O anlık hocaya yazıyorsun. Bilgi eksikliği, cahillikten dolayı hoca da sana diyor ben şunu yaparım, bunu yaparım. Hemen gaza gelip paranı gönderiyorsun, dolandırılıyorsun. Daha çok dolandırılırsınız dostlar bu kafayla giderseniz. Yani bakımın özü budur. Aslında bakımı da anlatmadım. Bir söyleşi gibi bir video oldu. <laughs> Emin olun yani başlığa bile ne yazacağımı bilmiyorum. Daha çok güzel söyleşi videoları olacak. Beraber bir araya gelip videolar çekeceğiz. Havas, metafizik, artık ledün ilmi ne bileyim bu alanda nasıl nitelendiriyorsa bu sosyal alemde bunların bir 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 gerçeğini sizlere anlatacağım. Bu alanda gözünüzün açılması benim için tek temennim. Çünkü öyle bir yıkık aileler var, öyle bir yıkık psikolojideki insanlar var ki mesela adam bipolar hastası, bir olayda bir konu geçiyor, ne bileyim hacı hocaya gidiyor. Diyor sende büyü var. Adam bitti. Yani takıntı. Adam ayağa takılsa, yere düşse diyecek bende büyü vardı diyecek. Çalışacak olsa çalışmayacak. İlişki yapacak olsa yapmayacak. Anlatabildim mi? Yani bu hassas bir konu. O yüzden bu konu üzerinde çok değineceğiz. Allah'ın izniyle ofisimde sizleri de ağırlayacağım çok yakında. Şimdilik konu bundan ibaret. Yani arkadaşlar bakımı anlatmaya çalıştım. Dolandırılmayın diye keza daha çok üstüne değindim. Bunun gibi videolar daha çok gelecek. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.